Merhaba arkadaşlar. UYAP Ortak Ekranlar 8. videoda birlikteyiz. Bugün sizlere en çok kullandığınız arama yöntemlerinden birisi olan mavi mercek olarak da bildiğiniz doküman içeriklerinde ara ekranını anlatacağım. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz gelen giden evrak, evrak arama ekranını anlatmıştık. Burada kendi oluşturduğumuz ve bizim kaydettiğimiz çoğu evrağı değişik şekillerde bulmuştuk. Şimdi yine sıklıkla kullandığımız örnek şablon karar aradığımız mavi mercek ekranını daha etkili nasıl kullanırız? Biraz ondan bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlar, videolarımız birbiriyle bağlantılı olduğu için belli bir sırayla gidiyor. Çünkü bir ekranda anlatacağım bir özelliği sizlere gösterebilmem için orada kullanılacak bazı yöntemleri farklı videolarda anlatmam gerekiyor öncelikle. O nedenle belli bir sırayı takip ediyorum. Şimdi mavi mercek ekranında nasıl daha etkili nokta atışı aramalar yaparız? Biraz bahsedelim. Öncelikle bu ekranda hangi evrak türlerini bulabiliyoruz? Biraz ona bakalım. Önceki videomuzda da burada bulamadığımız evrakları evrak arama ekranından nasıl bulduğumuzu anlatmıştık. Şimdi de buradaki evrak türlerine bakalım. Evrak arama ekranını açtığımızda aranan içerik bölümü geldi. Buraya sadece A harfi yazıp ara dediğim zaman bu şekilde sorgulamam geldi. Genel olarak da arama olarak buraya düz metin yazıyoruz. İşte aradığımız kelimeleri buraya yazıp ara diyerek buradan bulduğumuz şeyleri şuradan sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Burada gereksiz çok fazla sonuç çıkıyor. Bunu filtreyi ne kadar daraltırsak sonuçlarımız o kadar azalacaktır veya doğrudan istediğimiz evrak neyse ona ulaşabiliriz. Öncelikle hangi evrak türlerinde arama yapabiliyoruz? Burası ceza mahkemesi ekranı. Sadece A harfini yazdım. Tüm evrak türleri gelsin diye. Şu şekilde geldi. Burada şablon türlerimiz var. Şöyle tıkladığımız zaman burada da evrak türleri genel olarak geliyor. Ancak bu mevcut tüm şablonları gösteriyor. Şuradaki tiki tıklamıyorum arkadaşlar. Sadece yazıyı tıklıyorum üzerine.
İl adı, birim adı, geldiği il. Şu an için bunlar çok acil değil benim için. Genel olarak bir arama kriterlerini anlatmak istiyorum. Şu kısımda karar türü var ve altında da evrak türü var. Şimdi evrak türünü tıkladığımda ceza mahkemelerinde genel olarak hangi evrak türlerinde bu ekrandan arama yapabiliyoruz? Bunu buradan görebiliyoruz. Bakın işte adli tıp müzekkereleri, değişik iş kararları, özellikle en çok kullandığınız duruşma zabıtları, gerekçeli karar gibi bu aşağı doğru gidiyor. Ve yine en çok kullandığınız muhabere evrakları gelen ve giden olarak ve en çok arama kriterlerinden birisi tensip zaptı, talimat tensip zaptı ve normal tensip zaptı arkadaşlar. Hukuk mahkemesi ekranlarından da bakalım isterseniz şöyle bir. Evet, burada da hukuk mahkemesi ekranında yine A harfi yazdım. Ara dedim. Şablon türlerine şöyle bir baktığım zaman ceza mahkemelerine nazaran hukuk mahkemelerinde daha çok evrak türü olduğunu görebiliyoruz. Burada yine hukuk mahkemelerinde ek kararlar içerisinde de arama yapıyor. Şöyle bu şablondan çıkalım. Yine evrak türünü tıklayalım. Şöyle hızlı bir şekilde baktığımız zaman sizler de hangi birimde çalışıyorsanız o birimde buraya dediğim gibi bir A harfi yazdığınız zaman hemen hemen tüm evraklar gelmiş oluyor. Buradan hangi ek evrak türleri içerisinde arama yapabildiğinizi görebiliyorsunuz. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Yine hukuk mahkemelerinde istinaf kararlarında da arama yapılabiliyor. Kesinleşme şerhlerinde biraz dediğim gibi hukuk mahkemeleri bu yönüyle biraz daha fazla seçenek sunuyor bizlere. Şimdi burada filtreleme bölümünde bu kısım hangi evrak türlerinde aradığımız. Farklı olarak şimdi biz örnek aramalar yapacağız arkadaşlar. Evet, ekranımızı açtık. Şu an bir aranın içeriğimizi yazıp arayacağız. Ankara ili Etimesgut ilçesi yazıyorum. Bu kelime öbeğini arıyorum arkadaşlar. Şimdi Ankara ili Etimesgut ilçesi yazdığımda bakın burada Ankara kelimesini buldu. Etimesgut ve Ankara'yı farklı yerlerde buldu yine. İli olarak kelime içlerinde veya daha farklı yerlerde de yine buldu. Bu şekilde karma bir arama yöntemi oluyor. Benim istemediğim sonuçlar da geldi buraya. Ancak ben bu şekilde aradığım zaman çok sağlıklı bir sonuç elde etmiyorum ve daha fazla vaktimi almış oluyor. Aslında benim aradığım şey Ankara ili Etimesgut ilçesi kelime öbeği. Bunun tamamını bir anda arıyorum.
Birçok arkadaşımız bu özelliği kullanıyor. Ancak kullanmayan arkadaşlarımız da çok fazla var. Verdiğim eğitimlerde karşılaşıyoruz. Şimdi farklı bir yöntemle arayacağız arkadaşlar. Bu en çok kullanacağınız arama yöntemlerinden birisi. Buraya ben kelime öbeğini yazarken tırnak içerisinde yazacağım. Bakın şöyle, pardon. Başına ve sonuna tırnak koyduğum zaman şu şekilde, şurayı birazcık açalım. Evet, şimdi tırnak içerisinde Ankara ili Etimesgut ilçesi yazdım ve tekrardan arama yapıyorum. Evet arkadaşlar, ve sonuç olarak şurada evrakın Ankara ili Etimesgut ilçesi kelime öbeğinin hepsinin bir arada bulduğu belgeleri buldu bana sadece. Az önce daha fazla sonuç gelmişti. Şimdi daha nokta atışı sadece bu kelime öbeğinin aynı anda beraber geçtiği evrakları bulmuş olduk. Bunun yanına tekrar bir anahtar kelime yine tırnak içerisinde ekleyebiliyorsunuz. Buraya ikinci anahtar kelimemizi de yine tırnak içerisinde ekliyoruz. Yine bu belgede geçen bir kelimeyi yazalım. Burada bir kelime bulalım. Evet, bir platform kelimesi geçiyor arkadaşlar. Bunu da yine tırnak içerisinde platform kelimesini yazdım. Ara dediğimde bakın sonuçlarımız daha da daraldı. Ankara ili Etimesgut ilçesi kelime öbeğini tek bir parametre olarak aldı ve platform kelimesi geçen yeri bulmuş oldu. Bu şekilde bakın şu şekilde geldi. Yine bu evrakın duruşma tutanağı da geldi. Aynı dosyayla bağlantılı bu kararı, bu da duruşma tutanağı. Yani benim yazdığım kelime öbekleri sadece binlerce evrakın arasında sadece bu iki evrakta bulmuş oldu. Evet arkadaşlar, kelime öbekleriyle arama yöntemi bu şekilde. Bu kelime öbekleriyle arama yöntemi değişik yöntemlerle kullanabilirsiniz. İşte ara ara mahkemelerden bizlere yazılar geliyor biliyorsunuz. İşte X hakim mahkemenizde karar çıkarttı mı? İşte karar sayısını bildirin diye. Hemen burada Hakimin adını soyadını, işte hakim, işte diyelim ismini yazdınız. Boşluk bıraktınız. Yine tırnak içerisinde sicilini yazabilirsiniz hakimin. Bu şekilde böyle bir arama yapabilirsiniz. Birazdan anlatacağım detay bölümünde de daha farklı yöntemlerle aramalar yapabiliyoruz. Şimdi kelime arama yöntemlerimiz bu şekilde. Bunun biraz daha detaylı yöntemleri de var. Ama en çok sık kullanacağınız yöntem tırnak içerisinde kelime ve içeriğinde arama. Peki farklı arama yöntemlerini nasıl göreceğiz? Burada da aranan içerik kutucuğumuzun üst kısmında, hani her gün görüyoruz ama UYAP'ta birçok butonu genelde kullandığımız ekranlara baktığımız için tıklamıyoruz. Nasıl aramalıyım diye bir buton var. Bunu tıkladığımızda değerli arkadaşlar bakın bize bir link açıldı. Burada arama ekranının özellikleri, detaylı arama nasıl yapılır, arama kuralları, örnek aramalar ve videosu da mevcut. Burayı da bir şöyle hızlı bir şekilde bakalım isterseniz. Arama ekranının özelliklerinden bahsediyor. Aranan içerik alanına yazacağımız ifadelerle kullanılıyor arama ekranı. Yani sadece içeriğinde aramıyor arkadaşlar bu kısım. Konusunda veya açıklama alanında geçen tüm evrakları buluyor. Kriterlerden bahsediyoruz. Filtreleme seçeneklerimiz mevcut. Bunları şimdi biraz daha anlatacağım. Detaylı aramanın nasıl olacağı. Şu kısmı bir anlatalım. Ve şöyle bir daraltayım şurayı. Örnek aramaları da göstereceğim şimdi. Arama kuralları arkadaşlar. Yıldız karakteriyle başlayamıyor. Çünkü yıldız biliyorsunuz ucu açık bir arama kriteri oluyor. Başında artı işareti olan kelime veya kelimeler evrak içinde olması gereken kelimeleri algılıyor. Ona göre arama yapılıyor. Yani artı koymasanız da bu var olan yine artı olmuş gibi kabul ediliyor. Eğer başına eksi koyarsak bunun olmaması gereken kelimeler algılanıyor. Şimdi örneklerde daha iyi göreceksiniz. Eksi olması için en az bir artılı kelime veya normal bir kelime yazmanız gerekiyor. Yani şu kelimeyi içeriyor, bunu içermiyor gibi yapmanız gerekiyor.
Belli bir kelime öbeğini arıyorsak en çok az önce anlattığımız kullanılan yöntem çift tırnak içerisinde aranması gerekiyor. Joker karakter, wildcard olarak yani yıldız kullanabiliyoruz. Yıldız başta olmuyor sadece, birinci kural. Yine burada örnek aramalarımız mevcut arkadaşlar. Şurayı bir inceleyelim isterseniz. Bunu da siz yine ekranı kullandığınızda mutlaka bu butonu açıp okuyun bu kısmı. Ne kadar detaylı bir filtre yaparsanız o kadar doğru sonuç elde edersiniz. Bakın itiraz kelimesini düz yazdığımızda itiraz kelimesini içeren bütün evraklar geliyor. İtirazın sonuna joker karakteri yani yıldız koyduğumuz zaman itiraz ile başlayan kelimeleri içeren, yani itirazın devamında cümlenin, kelimenin devamında olduğunu düşünebilirsiniz. Örneğin itirazın kabulü gibi böyle devam eden şeyler de çıkacaktır. Test ve itiraz kelimelerini düz olarak böyle ayrı ayrı yazdığımızda hem test kelimesini arıyor hem itiraz kelimelerini farklı yerlerde bulabiliyor. Artı test artı itiraz yine aynı şekilde bunun ikisinin arasında çok bir fark yok. Artı olarak belirtmeseniz de içerdiğini anlıyor UYAP. Şu kısım az önce anlattığımız işte kelime öbeği dediğimiz şey, tırnak içerisinde Ali Veli dediğimiz zaman Ali Veli kelime öbeğini olduğu gibi içeren evrak. Yani Ali farklı yerde, Veli farklı yerde değil. Şu şekilde yan yana varsa buluyor. Az önce denemesini yapmıştık. Yine tırnak içerisinde Ali Veli yazdık. Eksi koyduk. 90.500. Yani şu kelime öbeğini içeriyor. Ancak şu sayıları içermeyen. Yani ben bir karar arıyorum. İşte davanın türünü yazdım veya suçun ismini yazdım. Bu dava türünü şu hakimin yazmadığı kararlar gibi düşünebilirsiniz bunu. Biraz anlaşılır olması için. Yine i joker karakter az dedik. Mesela i harfiyle başlayıp az harf öbeğiyle biten kelimeler. Yani bu az önce işte itiraz kelimesini örnek vermiş. Bunu bu şekilde yazdığınız zaman da itiraz kelimelerini bulmuş oluyor arkadaşlar. Bu ekranı dediğim gibi bu butonu tıklayarak burayı mutlaka okuyun detaylı bir şekilde. Örnekleri, videosu da var. Burada izleyebilirsiniz. Buradan arama yöntemlerini öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Detaylı arama kısmından da biraz bahsedelim. Filtrelemeden de bahsedeceğiz. Şimdi ekranımızı açtık. Herhangi bir kelime yazdık. İşte ben buraya işte az önceki kelime öbeğini yazalım. Ankara ili Etimesgut ilçesi.
Aramamızı yaptık. Değerli arkadaşlar, aramamız geldi. Şu kısımda şablon, belli bir şablon arıyorsam ben eğer mesela bir tensip zaptından bir örnek arıyorsam bu kelimelerin geçtiği bu suç türünün veya dava türünün buradaki şablon türünü veya alttaki evrak türünü, yine evrak tipleri de var. Evrak türünü tıkladım. Bakın tensip zaptı bir taneymiş. Bunu şuradaki tiki tıklayıp veya birden fazla da tik tıklayabilirsiniz. Hem duruşma tutanağında geçsin hem tensip zaptında geçsin şeklinde. Bir tane ben tensip zaptında arıyorum. Yani aradığım şu kelime öbeğini biraz daha filtremi daraltıyorum. Sadece tensipte olanları bul diyorum. Burada filtrele dediğimde bakın tek sonuç geldi. Bir tane sonuç buldum. Buradan bu şekilde filtreyi daraltabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, filtreler kısmı bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha derinine dalalım arkadaşlar arama yöntemlerimizin. Biliyorsunuz buraya kelime öbeğini yazdığımızda, filtreyi daralttığımızda UYAP'taki mevcut tüm belgeler içerisinde arama yapıyor. Biz belli bir dönem içerisinde arama yapmak istiyor isek örnek verelim. İşte şu anki mevcut hakimimizin örneklerini aradığımızı düşünelim veya daha önceki bir dönemdeki bir hakimin örneğini aradığımızı varsayalım. Belli bir dönemi biliyoruz, tarihi biliyoruz. O tarih aralığında bu sonuçların gelmesini istiyoruz. Bu da filtremizi epey bir daraltacaktır arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Filtre ile şuradan yapmıştık. İçeriğimizi yazdık. Şurayı bir temizleyelim, baştan yapalım. Buraya sadece Ankara ili yazıyorum şimdi. Tırnak içerisinde yazmadan da yapabiliriz. Şu kısımda sol tarafta nasıl aramalıyımın yanında arama kriterlerinde detaylı arama seçeneği var arkadaşlar. Burası çok kullanılmıyor. Aslında sizin için çok faydalı bir bölüm. Burayı mutlaka inceleyin. Tıklıyorum. Detaylı arama bölümünde bakın gelen evrak, giden evrak seçeneği var. Yine aynı evrak arama ekranında olduğu gibi birim evrak numarası var. Birim evrak tarihi var. İşte tarih aralığı dediğimiz, yani şurayı tıkladım. İşte buraya da 1-1-2021 diyelim örnek olarak. Geldiği yeri biliyorsak birim olarak buradan filtreleyebiliyoruz. Geldiği yerin sayısını biliyorsak yine buraya yazabiliyoruz. Dosya numarası bölümümüz var. Belli bir dosya içerisinde arama yapmak istiyoruz biz. Yani şöyle anlatalım bunu. Yani şu an tarih aralığı kısmından girdik buraya.
Şu dosya numarası bölümünü daha anlaşılır olması için diyelim ki çok fazla evrakın olduğu bir dosyamız var. Tek bir dosyamız var ve bunun içerisinde binlerce evrak var, binlerce yazı var, duruşma tutanakları var. Burada o dosya numarasını yazdığınız zaman buraya tarih girmenize gerek yok orada. Şuraları da daraltabilirsiniz yine. Bu dosya içerisindeki evraklar, aranabilen evraklar içerisinde arama yaparak size sonuçları getirir arkadaşlar. Şimdi biz tarih kısmını yazdık. İlgili yerleri tıklayıp tarihleri girip sadece kapat diyorsunuz. Şimdi Ankara ilini tıkladım. Bakın sonuçlar geldi. Şu an mesela evrak türünde 43 sonuç geldi. O tarih aralığını girdiğimde, tarih aralığı girmeden yazalım. Bir de onu deneyelim. Ankara ili yazdığımda kaç sonuç geliyor? Aradaki farkı görmeniz açısından yapıyorum. Bakın 390 sonuç geldi. Şu kısma girdiğimde bakın filtrelerimiz boş. Yani ikisi arasında çok fark var arkadaşlar. Yani 390 tane evrağa tek tek bakmak yerine buradan nokta atışı hangi tarih aralığında veya nereden gelen evraklar içerisinde arıyorsanız burada bu şekilde arama yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi burayı geldiği yere göre de filtreleyebilirsiniz. Yani komisyondan gelen bir evrakı arıyorsanız buraya bunu seçerek yapabilirsiniz muhabere evraklarında. Değişik arama yöntemleriyle bu ekranı farklı yöntemlerde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar mavi mercek ekranı ne yazık ki Cumhuriyet Başsavcılıklarında farklı gerekçelerle kısıtlandı. Daha önceleri kullanılıyor idi. Şu an biraz çok sınırlı olarak kullanıldığını biliyorum. İnşallah ilerleyen dönemlerde daha geniş olarak o birimde de kullanılmaya devam eder arkadaşlar. Mavi mercek aramasında anlatacağımız ekran özellikleri, yani burada sizin tamamen ne aradığınıza ve nerede aradığınıza bağlı. Yani bu özellikle yeni başlayan arkadaşlar için olabilir veya yine tecrübeli arkadaşlar için de ilk defa karşılaştığınız bir evrak türü olabilir. Yani işte bir dava türü, bir suç türüyle karşılaştınız. Bununla ilgili bir örnek arıyorsunuz. Bu örneği buraya tırnak içerisinde, o kelime öbeğini tırnak içerisinde yazdığınız zaman doğrudan nokta atışı sonuç elde edebilirsiniz. Bunun için de bir kısa bir örnek verelim isterseniz. Diyelim ki bir dava türünde farklı seçeneklerle arama yapmak istiyoruz biz. Bir suç ismi yazalım. Ne olsun?
Basit yaralama. Basit yaralama suçundan beraat kararı arıyorum. Beraatine dedim, tırnağı kapattım. Bunu bu şekilde arayabiliriz. Tıkladık. Bakın şöyle bir aşağı doğru indiğimizde basit yaralama suçundan beraatine hükmünü buldu. Doğrudan nokta atışı sonucu elde ettik. Bunu dediğim gibi çok farklı yöntemlerle kullanabilirsiniz. Bu önümüzdeki günlerde komisyon başkanlıkları tarafından yıllık faaliyet raporları için formlar gelecek mahkemelere, Cumhuriyet Başsavcılıklarına. Raporlar menüsünde faaliyet raporlarımız var. Burada birçok şey bulabiliyorsunuz. Ancak bu faaliyet raporlarında çıkmayan bir iki parametre de var. İşte örnek olarak yine yapalım. Oradaki parametrelerden birisini de örnek olarak verip videomuzu bitirelim. İşte beraat kararı verilip hazine aleyhine vekalet ücreti verilen dosyalardaki işte miktarların sorulduğunu hatırlıyorum ben önceki faaliyet raporlarından. Burada işte evrak doküman içeriklerinde arama ekranını bu yönüyle de kullanabilirsiniz. Aradığımız tarihi buradan detaylı arama kısmından işte 2021'i 1-1-2021 girdik. Buraya da 31-12-2021 tarihini girdim. Tarihi aralığımı belirledim. Aradığım ibare nedir benim? Neye arıyorum? Tırnak içerisinde işte sizin sanığın beraat ettiğindeki vekalet ücreti şablonunuz neyse oradaki birkaç kelimeyi tırnak içerisinde buraya yazdığınızda veya o kelime öbeğini olduğu gibi de alabilirsiniz. Bunları işte veya vekalet ücreti miktarını da yine tırnak içerisinde alabilirsiniz. Buraya yazdığınızda size doğrudan o dosyaların evrakları karşınıza gelir. Şu şekilde şuraya sıralanır ve oradaki toplam miktarı ne kadar vekalet ücreti varsa onu ilgili rapora yansıtabilirsiniz. Bu bir örnekti sadece arkadaşlar. Bunu dediğim gibi bu ekranı siz çok işlevsel olarak kendiniz buradaki işte detaylı arama bölümünden, yine arama yöntemlerinden, buradaki nasıl arama yapmalıyım bölümündeki işte tırnak içerisinde alma, işte yıldız, joker karakter, eksi artı koyma gibi birçok yöntemle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Doküman içeriklerinde ara ekranı ne kadar filtrelerinizi daraltırsanız o kadar doğru sonuçlar çıkarabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.